Birader telefonun çalıyor, telefonun sağır mısın ya?
Tamam fakir, tamam geliyorum ya, ne bağırıyorsun kardeşim?
Lan açsana lan şu telefonu.
Tamam açıyorum. Aa Mahmut abi. Alo Mahmut abi.
Alo oğlum, acil yardımına ihtiyacım var. Acil oğlum, çabuk oğlum, hadi hızlı olun.
Ne oldu Mahmut abi ya, bir sakin ol.
Hadi oğlum hızlı.
Birader ne olmuş?
Anlamadım ki fakir. Tamam Mahmut abi geliyoruz. Allah'ım yarabbim, Mahmut abinin sesi bayağı telaşlıydı arkadaşlar. Şimdi Mahmut abinin yanına doğru gideceğiz. Polis komiser Mahmut'un yanına doğru gideceğiz arkadaşlar. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma doğru takdirde inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım fakir. Kim ne diyormuş şu Mahmut abi, gidelim mi?
Hadi bakalım birader bir gidelim bakalım ya. Acaba ne diyor ama videoyu beğensinler.
Babacım, Mahmut abi ne diyor?
Bilmiyorum oğlum, ben de bilmiyorum, anlamadım. Acele acele beni çağırıyor ya. Allah Allah. Bak gene arıyor bak. Mahmut abi arıyor gene arkaya. Ne diyor acaba ya Mahmut abi? Hadi, hemen açalım şöyle telefonunu bakalım. Alo Mahmut abi.
Oğlum çocuğum araba çarpmış. Hızlı olun. Yardımınıza ihtiyacım var, çabuk. Ölüyor çocuğum ulan, yardım edin.
Tamam Mahmut abi, geliyoruz hemen. Allah'ım yarabbim. Fakir hızlı ol.
Ne olmuş lan birader, ne olmuş? Bir sakin olun oğlum.
Fakir kardeşim, Mahmut abinin çocuğunu araba çarpmış ve hızlı olun diyor. Ölüyor falan filan diyor. Allah'ım yarabbim, arkaya biz de hemen şöyle gidelim bakalım arkaya. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan şöyle. Haydi bismillah arkaya hemen şurayı açalım hemen. Fakir kardeşim hızlı olmamız lazım.
Yok artık oğlum, bence bizi trollüyor ya.
Fakir sesi hiç öyle gelmiyordu kardeşim. Gerçek gibi geliyordu yani. Baya sanki aa oradalar. Arkadaşlar ne oluyorlar orada? Mahmut abi, Mahmut abi biz geldik. Ne oluyor burada Mahmut abi? Hayırdır inşallah.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz beyler. Mahmut abinin çocuğuna ne yazık ki araba çarpmış.
<laughs> Oğlum araba çarpmış lan çocuğuma. Ne yapacağım lan ben şimdi? Ulan bu arabanın sahibini öldüreceğim lan. Bir bulayım öldüreceğim.
Aa arkadaşlar gerçekten Mahmut abinin bebeğine polis bebeğe araba çarpmış. Olamaz arkadaşlar.
Vallahi oğlum olamaz ya, olamaz. Eşkalini şu anda belirliyoruz.
Komutanım eşkali belirlendi. Arabayı çarpan kişi, süren kişi sandığın içinde.
Fotoğrafı sandığın içinde miymiş bu? Bu mu çarpmış yani polis bebeğe? Ulan demek ki sen çarptın ha polis bebeğe. Mahmut abi bu mu çarpmış?
Aynen öyle oğlum. Bunu var ya bulduğum gibi geberteceğim. Kafasına sıkacağım bunun.
Tamam Mahmut abi sakin ol ya. Çocuk iyi mi peki polis bebek?
Hayır iyi değil. Durumu kritik. Öldü galiba oğlum ya. Of ya of.
Oh be Mahmut abi, neyse üzülme Mahmut abi. Zaten cennete gidecek o. Artık şehit oldu.
Of oğlum ya of.
Neyse Mahmut abi artık Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Polis bebek öldü galiba ya. Allah kahretsin. Fakir bizi şu posterleri etrafa asalım da millet bulursa bize haber ver en azından.
Doğru diyorsun birader.
Hadi oğlum hızlı gelin. Hızlı gidin, hızlı gelin de polis bebeği mezara gömmemiz lazım.
Tamamdır Mahmut abi, doğru diyorsun. Allah'ım yarabbim çok üzüldüm arkadaşlar vallahi polis bebeğe ya. Polis bebek vefat etmiş arkadaşlar. İnşallah tekrardan canlanır ya. Of arkadaşlar of of. Canlanmanın bir yolu var aslında ama neyse arkadaşlar. Kolay gelsin memurlar.
Sağ olun beyefendi, hoş geldiniz. Siz Mahmut abinin arkadaşıydınız değil mi?
Aynen öyle, biz Mahmut abinin arkadaşıydık.
Hadi birader hadi. Asla hemen gidelim ya. Of of birader ya. Yazık oldu çocuğa. Gencecik çocuktu daha birader. Daha bebekti lan.
Harbiden fakir ya, daha bebekti kardeşim. Neyse arkadaşlar şunları şöyle asalım bakalım. İnşallah da arkadaşlar bu adamı buluruz, bu katili buluruz arkadaşlar. Katil diyeceğim çünkü kendisi çocuğa çarpıp gitmiş. Tamamdır Mahmut abi, hadi bakalım polis bebeği artık mezara gömebiliriz.
Tamamdır oğlum. Bizim polisler de şu an didik didik her tarafta bu adamı arıyor. Buldukları gibi gebertecekler.
Aynen öyle Mahmut abi, gebertsinler. Haydi bakalım seni şöyle elime alayım belek. Ah tamamdır Mahmut abi, elime aldım vallahi ya. Of of.
Hadi oğlum gidelim valla. <laughs> Of ya of.
Of birader of of.
Hadi bakalım beni takip edin. Şimdi şurada bir yere mezar yapıp arkadaşlar bebeği gömeceğiz, polis bebeği. Ölü arkadaşlar. Vallahi billahi ölmüş ya. Yazık oldu arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Mahmut abi nereye yapmak istiyorsun?
Lan tabii ki de şu ilerleri bir yere yapmak istiyorum oğlum ya. Of ya of, çocuğum gitti ya. Çocuğumu kaybettim kardeşim. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Neyse Mahmut abi üzülme, boş ver Mahmut abi. Cennete gitti o nasıl olsa artık. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi biz de bebeği şuraya. Arkadaşlar vallahi çok duygulandım ya. Bebeği buraya gömelim arkadaşlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim birader. Hadi bakalım bismillah.
Hadi oğlum bismillah yani.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şurayı şöyle açalım bakalım mezarlığı. Allah Allah arkadaşlar. Vallahi yazık oldu ya çocuğa. Gencecik çocuktu da arkadaşlar. Neyse Allah rahmet eylesin. Bu kadar büyüklük yeter arkadaşlar mezarına. Şöyle şimdi buraya arkadaşlar defin edeceğiz vallahi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tuttum arkadaşlar çocuğu. Şuraya şöyle hop. Evet arkadaşlar. Koydum vallahi oraya. Şimdi de üstünü şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Tamamdır Mahmut abi. Allah rahmet eylesin tekrardan. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun yeğenim, dostlar sağ olsun. Of ya of. Ama şimdi var ya o adamı bulup geberteceğiz. Duydunuz mu lan beni?
Tamamdır Mahmut abi. Ben varım Mahmut abi valla.
Ben de varım Mahmut abi. Bu savaş burada kalmayacak yani. Çocuğunun kanını yerde bırakmayacağız. O adamı bulup didik didik onu var ya hapse atarız, işkence yaparız.
Aynen öyle oğlum. Hadi lan yürüyün gidiyoruz.
Hadi bakalım arkadaşlar, acayip bir gaza geldik. Şimdi Mahmut abiyle birlikte şeylerini bulacağız. Hadi bakalım arkadaşlar vallahi. Allah'ım yarabbim. Ah benim mi telefon çalıyor? Yo benim değil.
Benim telefon çalıyor benim, devam edin.
İyi tamam bakalım devam edelim. Arkaya bakalım Mahmut abi telefonla konuşsun. Acaba neler diyecekler? Kim arıyor acaba arkadaşlar? İnşallah bulunmuştur ya. Oğlum bu araya şu katili bulmak istiyorum arkadaşlar.
Ne? Ciddi misin lan? Allah'ım yarabbim, inanamıyorum.
Aha, ne oldu Mahmut abi ya, telefonu kapattın mı?
Ha oğlum kapattım da. Oğlum bu benim çocuğuma çarpan araba senin ikizinle bir bağlantısı varmış.
Ne? Olamaz birader.
Ne yani? İkizimle arkadaş mıymış bu ikisi?
Aynen öyle. Katille ikizin arkadaşmış.
Ne? İnanmıyorum arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Peki nereye gitti? Onu biliyor muyuz?
Hayır bilmiyoruz ama ikizinin evine gitmiş olamaz mı kardeşim?
Bence olabilir birader.
Bence de olabilir ya. Of ya of, çocuğum öldü, onu geberteceğim.
Tamam Mahmut abi, tamam sakin ol. Tamam Mahmut abi.
Hey Mahmut abi, bir sıkıntı var mı?
Yok oğlum lan, susun siz.
Tamamdır arkadaşlar vallahi. Hadi bakalım gidelim o zaman.
Hadi oğlum yürü, ben yürümek istiyorum, hava alacağım biraz.
İyi bakalım Mahmut abi. Fakir sen de Mahmut abiyle yürü. Arkadaşlar şimdi ikizimin oraya doğru gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Vallahi billahi ne olacak hiçbir fikrim yok. Katil bu arkadaşlar. Bu adamı didik didik bir şekilde bulmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikizimin yanına doğru geldik. Arabayı buraya park ediyorum. Geldiniz mi?
Geldik oğlum geldik. Var ya senin bu ikizini de geberteceğim.
Gebert vallahi Mahmut abi, gebert.
Vallahi Mahmut abi sen bilirsin. Gebert yani. Sonuçta benim artık onunla bir bağlantım yok. İkizimin evi burası arkadaşlar. Acaba bende de bir silah mı olsaydı Mahmut abi?
Aynen öyle oğlum. Sizde de birer tane silah olsun. Alın bakalım şunları. Alın alın alın. Tamam mıdır oğlum?
Tamamdır vallahi Mahmut abi.
Hadi bakalım gelin gidiyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ikizimin evine bir baskın gerçekleştireceğiz. İnşallah arkadaşlar o katili buluruz ve katili öldürmek istiyorum arkadaşlar. Çıldırttı beni bu katil. Haydi bismillah arkadaşlar. Gidiyoruz vallahi eve doğru. Haydi bakalım arkadaşlar. İnşallah başarırız. Hadi bakalım Mahmut abi gelsenize.
Tamamdır oğlum. Geliyoruz. Bana bak Metin. Oğlum sakın ha yanlış bir hareket yapayım deme. Tamam, ben onu tutuklayacağım. Onu döveceğim döveceğim. Dayaktan var ya manyak edeceğim onu.
Hadi bakalım basalım.
Tamamdır Mahmut abi, hiç merak etme sen. Arkadaşlar hadi bismillahirrahmanirrahim. Açın lan kapıyı, açın.
Ne oluyor ya? Hayırdır inşallah. Kim geldi? Kim o?
Kapıcı ne bu? Aç lan kapıyı. Vallahi sıkarım ha ikizim.
Ne? Ne oluyor lan? Manyak mısın oğlum sen?
Ne oluyor lan burada? Evi basıyoruz, ev arama iznimiz var.
Açın lan yolu, ev arayacağız. Nasıl ya? Öyle bir hakkınız yok beyefendi.
Hey sus ikizim, vallahi benim sinirimi bozma. Gel Mahmut abi gel. Sen de gel Mahmut abi, şöyle içeri gir bakalım. Şimdi bu evi arayacağız kardeşim. Didik didik.
Bir dakika bir dakika kardeşim. Bir geri bas bakayım. Sen benim şu anda evimi arayamazsın. Bir gider misiniz lütfen? Lütfen beyefendi. Hayır lan, ararım ben. Ben Mahmut komiserim oğlum, ararım.
Aynen öyle, biz ararız.
Demek ararsınız ha. Tamam o zaman arayın, ne arayacaksınız?
Tamamdır. Şimdi yukarı kata ben şöyle bir bakıyorum. Lan neredesin lan, burada mısın? Teslim ol. <laughs> Evinde bir tane zanlı var. Katil zanlısı.
Ne zanlısı ya? Bende öyle biri yok. Benim hiç kimsem yok kardeşim, bilmiyor musun?
Hiç boşuna şey yapma. Burayı açabilir miyiz?
Hayır ya, orayı açmayın beyefendi. Boş yerini hiç açmayın.
Birader aç şurayı aç.
Yok yok açmayın. Aç lan şurayı Metin.
Tamamdır Mahmut abi, açıyorum. Bakalım. <gasps> Lan demek buradasın. Yakalandın.
Hey beyefendi, ne olur beni bırakın. Ne olur diyorum size. Ne olur.
Hayır seni bırakmayacağız. Gel lan buraya. Mahmut abi burada.
Ne orada mı? Onun var ya öldüreceğim oğlum, öldüreceğim. Getir lan onu dışarı çabuk.
Tamamdır Mahmut abi, hemen getiriyorum. Çık lan dışarı. Çık. Vallahi seni sıkarım ha. Sana sıkarım bak.
Hayır beyefendi, ne olur beni bırakın, ne olur.
Şimdi demek sen Mahmut abinin çocuğuna çarptın ha. Al lan sana. Al lan sana. İki tane mermi atayım şöyle.
Hey sakın ateş etme oğlum. Onu bana bırak, ben geberteceğim onu ben.
Tamam Mahmut abi.
Zaten garajın orada şöyle seni bekliyor Mahmut abi. Garajda açılmıyor arkadaşlar. Neyse Mahmut abi sen gel bakalım, gel sana şöyle göstereyim. Anda burada.
Demek buradasın ha?
Mahmut abi vallahi benim bir suçum yok. Özür dilerim.
Arkan dönük kal. Sakın ha kımıldayım deme. Sıkarım valla. Sıkarım lan. Allah sana, Allah sana, Allah Allah sana. Ha? İyi mi lan böyle?
Ne olur yapmayın, ne olur.
Sık lan şunu, sık Metin.
Tamamdır Mahmut abi. Sıkıyorum Mahmut abi. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz onu hapse götüreceğiz. Videomuzu arkadaşlar sonuna gelelim. Sizler arkadaşlar videoyu beğense ben Turgut'un. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağ sol tıkla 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 tıkla. Sağ sol insan tıklayın ve diğer de yüzümün hepiniz ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. O iki tane videoyu tıklayarak diğer videoları da izleyebilirsiniz. Hepinizi de seviyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar, videoyu beğenin. Bu videoyu sizlerden 10.000 like bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım.